Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 16 Ocak 2023 Pazartesi. Piyasalar 1 Şubat'ta Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararına kilitlendi. Ondan evvel 2 gün sonra çarşamba günü Japonya Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Japonya'dan radikal bir değişiklik beklenmese de Japon yenini dolara karşı korumak için sürpriz bir hamle gelebilir. Diğer tarafta bizde Borsa İstanbul yeniden 5200 zirvesine tırmandı. Borsa İstanbul, kripto paralar, altın ve diğer ayrıntılar birazdan. Ondan evvel gece yarısında benzine 67 kuruş zam haberini sizlere duyurmak istiyorum. 21 liraya yaklaşacak benzinin litresi. Tabi Rusya'dan gelen 30 dolar daha indirimli piyasadaki Brent petrolden varil başına 30 dolar daha ucuz petrole rağmen akaryakıtta indirimler sınırlı kaldı. Marketlerin indirimine benzedi. İndirim yaptık diyenler marketler bile gün aşırı ya da haftada bir zamları etiketlere yansıtmaya başladılar. Emeklilikte yaşa takılanlar Şubat ayında maaş alabilir miydi? Biraz hızlı hareket edilseydi bu mümkündü. Daha evvel de aktardım. Ancak Çalışma Bakanlığı'nın ve Hazine Bakanlığı'nın teknik çalışmalarıyla kıdem tazminatı hazırlığı biraz takvimde gecikmeye sebebiyet verdi. Muhtemelen Şubat'ta kanun meclisten geçecek ve Mart ayından itibaren EYT'de ilk maaşlar alınacak. Daha evvel aktardığım programlarda belirttiğim ayrıntılara dikkat ederek bu gündemi takip edebilirsiniz. Sözleşmeli personele kadro kanun teklifi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda müzakere edilmeye başladı. 498 bin sözleşmeli din görevlisi, hemşire, öğretmen, polis memuru, polis başta olmak üzere bu kadrolarda geçici olarak istihdam edilenlere hak tanınıyor. Daha önceki programda da ifade ettiğim taşeron şirketlerde çalışan, kamuya hizmet veren taşeronlardaki sözleşmeliler, yine kamu iktisadi teşebbüslerindeki sözleşmeli personel başta olmak üzere şehir hastanelerindekiler dahil kadro talep ediyorlar. Tabii bununla ilgili muhalefetin ve iktidarın kanun teklifine mecliste nihai şeklini vermeden önce önergelerle burada herkes kendi sesini duyurmaya çalışıyor. Ben de taşeronların bu taleplerini tekrar iletmiş oldum.
Gelelim Yeni Evim kampanyasına. Yeni Evim kampanyası bugün itibarıyla başladı. 16 Ocak'ta başlayacağını belirtmiştim. Burada siz konut için bir firma ya da şahısla, müteahhitle anlaşabilirsiniz. Prensipte anlaştığınız bu konutla ilgili bankalara veya katılım bankalarına müracaat edebilirsiniz. Ben faiz kullanmıyorum diyenler için katılım bankalarında faizsiz kredi imkanı sunulabiliyor. Ve banka hem projenin hem de kişinin kriterlerini inceleyip kredi tahsis edecek. Azami kredi tutarı birinci bölge İstanbul için 5 milyon TL. İkinci bölge Ankara, İzmir, Muğla, Aydın, Antalya ve Mersin şehirleri var. Orada da 3 milyon liraya kadar kredi imkanı tesis edilecek. Üçüncü bölgede diğer illerde de 2 milyon liraya kadar kredi imkanı var. Kampanya hakkında ayrıntılı bilgileri yenievimkampanyasi.com.tr adresinden öğrenebilirsiniz. Bir hanedeki eşlerin üstünde konut bulunmaması ve son bir yıl içinde konut satmamış olmaları gerekiyor. Alınan konut 5 yıl boyunca satılamayacak, tapuda şart düşülecek. Ya yeni evde bir yıl ikamet şartı getirildi. 18 yaş üstü bankalar tarafından kredi alması uygun görülen her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kampanyadan faydalanabilecek. Dolayısıyla sizin üzerinizde bu anlamda ev varsa 18 yaş üstü çocuklarla ilgili de böyle bir imkan olabilir. Karı koca çalışan eşler için bu krediler özellikle mevcut enflasyon ortamında caziptir. %0,69'la 15 yıl vadede konut bulmak mümkün değil ama tabii bu konutu, bu krediyi bulmak için de müteahhitleri veya mülk sahiplerini gelir vergisi açısından ikna etmeniz gerekiyor. Çünkü bu kredi mekanizmasına girdikleri an oradaki kredi tutarı kadar diğer tarafta vergi yüküyle karşı karşıya gelecekler istisna haricinde. Burada belki Hazine Bakanlığı'nın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın biraz daha hani evi olmayan orta gelirliye, hatta dar gelirliye dönük bu paketin azami bir şekilde bu insanların faydalanmasını sağlayacak bir takibe ihtiyaç var, denetime ihtiyaç var. Yani iki asgari ücretli dişini sıkarsa karı koca bu kampanyadan gerçekten 15 yıl vadeyi ve aradaki enflasyonu düşünürseniz bu kredinin cazip olduğunu göreceksiniz. Ama tabii bu arada fırsatçılar hemen ev fiyatlarını 300 bin lira, 50 bin liradan 300 bin liraya değişen tutarlarda arttırdılar. Ama onların da takibini yaptığını söylemişti Hazine Bakanı Nebati. Sahibinden.com başta olmak üzere emlak sitelerinden 31 Aralık itibariyle bütün fiyatları aldıklarını, buralardaki değişikliklerin üzerine gidileceği belirtilmişti. Bakalım buradaki takibatta nasıl yapılacak?
Tabii biz konut piyasasını da hareketlendiren, kış aylarındaki durgunluğu giderecek bir kampanya bu. Yeni Evim kampanyası ile birlikte diğer tarafta dolar tarafında, kur korumalı mevduat, TL ve borsa tarafında neler oluyor? Merkez Bankası kritik bir karar aldı yine. Doların tekrar 19'a doğru gitmeye başlaması üzerine kur korumalı mevduattan 1-2 haftada 95 milyar civarında bir çözülme olunca burada yine kur korumalı mevduata çıkacağını bütün yolların belirtmiştim. Merkez Bankası dedi ki 3-6 ay arası vadede TL mevduat için munzam zorunlu karşılık oranını %6'dan sıfıra indiriyorum dedi. Yani aslında diyor ki siz buradaki TL likiditeyle gelin kredi verin, insanlar borçlansınlar ama döviz almasınlar ya da borsaya da TL olarak değerlendirsinler. Dolayısıyla bu 3 ay üzerindeki vadede 3-6 ay arasında bu munzam karşılığı indirmesi önemli bir hamle. Bankalar buradan elde edecekleri TL'yi ne yapacak? Elbette ağırlıklı olarak kredi satacaklar. Bu arada Merkez Bankası 19 Ocak Perşembe günü Para Politikası Kurulu'nu toplayacak. %9'da sabit tutmasını bekliyorum politika faizini. Artık önemini de kaybettiği bir politika faizinden bahsediyoruz. Merkez Bankası bu munzam karşılık kararıyla şu grafikte gördüğünüz kısa vadeli mevduat faizlerindeki artışı da frenlemek istiyoruz. O grafikteki yeşil çizgi 3 ay vade, yani kısa vadeli 3 aya kadar olan vadeli mevduatın %25'in üzerine doğru çıktığını, bazı bankaların hoş geldim adı altında %28 civarında. Bu tabii tezgah altı faizi bilemeyiz. Bazen müşterilerine özel tarifeler uygulayabiliyor bankalar ama bunu genel olarak ilan etmesi çok kolay değil. Büyük müşterileri için istisnai bunu uygulayabilirler ama %30'a doğru gidişi Merkez Bankası gördü ve dedi ki mevduat faizini şimdilik buralarda tutmaya çalışın. Kredi faizinin %18-20'lerde olduğu faizlerin mevduatın %30'a doğru gittiği bir tabloda bankalar açısından aslında önümüzdeki 6 ay ve sonrası için risklerin de arttığını belirtmemiz lazım. Daha evvel programlarda hatırlatmıştım. Mevduat faizi yarışına girebilirler. Seçimden sonra Merkez Bankası da politika faizini arttırmak mecburiyetinde kalabilir. Bu durumda %40'ı geçerse mevduat faizi yıllıkta borsadan da oraya doğru ister kur korumalı mevduat, ister TL mevduat, ister diğer mevduat hesaplarına yönelme olabileceğini belirtmiştim ki işte Merkez Bankası buna dair bir tedbir almaya çalışıyor. Tabii Merkez Bankası dilediği kadar bu hamleleri yapsın. Piyasada, serbest piyasada aslında döviz kurunun yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Bakın Amerikan doları 19.08 alış, 19-15 satış. Bazı kuyumcularda, hatta kapalı çarşıda, döviz bürolarında 19.20'ye 19.30'a satış yapılabildiğini gördük Cuma, cumartesi günü. Tabii bu sürdürülebilir bir kur mudur? Merkez Bankası'nın 18.79'da ipte tutmaya çalıştığı kur piyasada böyle makas açılıyorsa vatandaş bankadan döviz alıp döviz bürosunda bozdurabilir. İkili bir kur, ikili bir 90'larda olduğu gibi ya da 89 öncesinde böyle bir kara borsa döviz büro piyasası, bir de Merkez Bankası'nın ilan ettiği kur vardı. Şimdi böyle ikili bir kur piyasası olur. Piyasada aynı piyasada iki ayrı kur olursa bu çok tehlikeli olur. Bir gün bir yerde bu patlar. Muhtemelen Merkez Bankası döviz bürolarına ve kuyumculara dönük bazı adımlar da atacak. Edindiğim bilgilere göre noterlerde olduğu gibi, bankalarda olduğu gibi döviz bürolarının da Merkez Bankası ile online olabilecek şekilde bir ekran üzerinde, bir program üzerinde çalışıldığı söyleniyor. Bu bir takım imkanlarla bunlar takip ediliyor ama daha efektif bir sistemden bahsediliyor. O zaman buraya dönük de demek ki müdahale gelebilir. Döviz bürolarına mali polis vesaire, vergi müfettişleri her an damlayabilir. Çünkü Merkez Bankası'nın oyun planını alt üst ediyorlar. Ama bu kur 19 liranın üzerine kademe kademe çıkmak mecburiyetinde. Yıl sonunda 19.50 ile 21 lira arasında olmalıydı. Seçime kadar 19 lira 23 kuruşun üzerine çıkarmayın talimatı masa üstünde güzel dursa da bunu ne kadar tutabilecekler hem dışarıdaki gelişmeler hem de içeride döviz talebi böyle devam ederse döviz tevdiat hesaplarında yılın ilk haftasında 2 milyar dolardan fazla artış oldu. Kur korumalıdan çıkış var. Muhtemelen bahsettiğim o kur korumalı mevduat hem bankalar hem mudi açısından cazip hale getirecek hem de Merkez Bankası'nın doları 19'un altında tutma hamlesine destek sağlayacak bir mekanizma gelecek. Politika faizinin üzerinde artı 300 baz puan verebilirsiniz kuralı belki 500, 600, 700 baz puan şeklinde esnetilebilir ya da başka mekanizmalarla yine dövize dönük müeyyidevari zecri tedbirlerle burada kur korumalı mevduattaki çözülmeyi durduracaklar. Yani bu böyle her hafta 50 milyar 20 milyar çözülürse burada başka bir şeye dönüşür. Bu tabii ki kur korumalıdan çıkan paranın ekseriyeti şu anda dövize gitmiyor. Ekseriyeti borsaya gidiyor ama borsada da bilanço dönemine doğru yaklaşırken bu son 2022'nin bir anlamda o parlak dönemlerinin de geride kaldığının altını çizelim. Dolayısıyla bu piyasa 19 duvarını yıktı. Bakalım o duvarın altında piyasa mı kalacak, Merkez Bankası mı kalacak? Takip edelim ama resmi kur açısından 18.80 üzerinde kapanış gelmeden 18.72 ile 77 arasında salınmaya devam edecek. Euro TL paritesi de 20.30 civarında. Euro dolar paritesi 1.0821'de.
Tabii 1.08 eşiğine geldi. Ağırlıklı olarak satışa döndü geçen haftaya nazaran haftanın ilk gününde Euro dolar paritesinde. Dolar endeksi de 101'e doğru gerilemişti. 102 ana desteğinin üzerinde tekrar bir hareketlilik var. Dolayısıyla Amerika'dan gelecek haberlere göre, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın bu hafta yapacağı açıklamalara göre Euro 1.0850, 1.0870 dirençlerini aşıp 1.0930, 1.0955 ve 1.1025 zirvelerine gidecek mi? Şu mevcut grafikte eğilim ağırlıklı olarak aşağıya dönmüş durumda ama Amerika'da artık faiz 25 baz puan artacak ve 5'i geçmeyecek işareti gelirse Euro için 1.10 üzerine doğru bir hamle gelebilir. Diğer tarafta altınla ilgili, altın da bakın hem piyasayla dolarda makasın açıldığını aktardıktan sonra altında da 1920 dolar spot altının onsu 1920 dolarda ilginç bir şekilde bir karar vermeye çalışıyor o kavşakta. Benim takip ettiğim arka plandaki grafiklerde 1900 ile 1920 arasındaki hareketler daha önceki geçen yıldan bu yana tekrar eden 1900 üzerindeki hareketlerin benzeri, hatta yer yer aşağıya doğru her an düşebilecek bir tedirginlik de var. 1920 üzerinde bakın MACD'lara bakın, yine diğer RSI 14 günlük ortalamalara baktığımızda hala aslında daha önceki boğa piyasası işaretinin geldiği dönemdeki o noktayla aynı yerde olmadığını görüyoruz. Yani eğer Fed'den kesin bir işaret alabileceğini bilse altın yatırımcısı, boğaları o zaman tamamen bir boğa bayrağı açılmış olacak ve 2000 doların üzerinde 2074 zirvesi de geçilmek için hızlı bir rally ile karşı karşıya geleceğiz. Peki bu faizler artarken mümkün mü? Şimdilik 1920'den dönen onsta 1905, 1894, 1880 ve 1870 desteklerini takip edeceğiz. Ama mevcut eğilim şu anda satış ağırlıklı. Gümüşte de yapışık ikiz gümüş de 24 dolar civarında. 24 ayar altın 1157 lirada. 999 ayar has gümüş 14 lira 62 kuruşta. Bitcoin ve Ethereum'da bir anda bir hareketlilik oldu. Bitcoin 20 bin doların üzerine, Ethereum 1500 dolara geldi. Ben buna çok göstere göstere bir boğa tuzağı diyorum. Bu kadar krizin ve belirsizliğin ve yolsuzluğun, vurgunun, FTX iflasının olduğu bir yerde, Genesis ve Gemini'de bir takım iddiaların iflas müracaat hazırlıklarının olduğu bir yerde, kripto şirketlerinin personel sayısını azalttığı günlerde bu tabii 20 bin dolar da olsa, 22 bin dolar da olsa burada satışların geldiğini göreceğiz. Çünkü orada Amerikan Merkez Bankası eğer piyasanın bu hamlelerine boyun eğerse o zaman önümüzdeki günlerde, aylarda hem resesyon hem yüksek enflasyon hem de uzun vadeli faizlerin, hazine faizlerinin yükseldiği kaotik bir döneme girilecek demektir ki eğer 2023'ten sonra günlük güneşlik bir piyasa bekleniyorsa bu haliyle piyasanın bu hatalı yorumları ve ısrarı, köpük şişmiş fiyatlar üzerinde varlık fiyatlarının düşmesi gerekiyor, ben bu paraları geri istiyorum diyen Fed'e rağmen bu ısrarı pahalıya mal olabilir. Her an her şey tersine dönebilir. Zaten Fed'in pivot noktasında artık faizde zirveyi işaret ettiği noktalarda S&P 500'ün nasıl düştüğünü, yani Fed pivotla New York borsasındaki lokomotif endeksin nasıl düştüğünü gösteren grafik geçmişteki krizlerle mukayese edildiğinde bu sefer eğer böyle bir pivot gelecekse bu şirketler için zaten olumlu bir şey değil. O faizin etkisi ve o daralmanın, o durgunluğun etkisi sonraki aylarda hissedilecek. Bugün alınan karar 6 ay sonra kendisini ele veriyor. Dolayısıyla burada bir belirsizlik hali var. Bu belirsizliğe karşı nakit pozisyonların olabildiğince fazla tutulması, altında kademeli olarak belki aylar itibariyle artış yapılmasında fayda var. Ve yine bizim Borsa İstanbul'la bitirelim. Borsa İstanbul bugün 5207 puandan kapattı. Twitter'da da hem Perşembe günkü programda dirençleri işaret etmiştim. Onlar hem Cuma günü geçildi. Kapanış itibariyle bugün yükseliş işareti vermişti. Bugün için de 5207 zirvesine bayrak dikildi. Aslında şu son düzeltmedeki o sert düşüş esnasındaki ondan önceki yere geri döndük. Aralığın sonu ve ocağın başındaki o hızlı ralli bana göre boşlukları olan bir ralliydi ve bu düzeltme olmadan, buradaki boşluklar geriye dönüp telafi edilmeden yeni bir ve istikrarlı bir tırmanış olamayacağının vurgulamıştım. İşte bu gerideki sökük yamandı ve şimdi adım adım yukarıya doğru gidiliyor. Para girişi devam ediyor ve iyi hisseler bilançosunda hem yıllıkta hem son çeyrekte yükseliş beklediğiniz, temettüsünü daha da arttırma potansiyeli olan hisselere doğru geçtiler büyükler. Birileri varsın %1500, %1000 tavan diye biz artış diye bazı hisseler odaklansınlar. Öyle bir şeyin olmadığını acı acı Sasa'da, Kontrolmatik'te, Kimpur'da ve Alfa Solar'da, başka hisselerde, Hektaş'ta yatırımcı ve daha önceki hisselerde acı bir şekilde tecrübe edildi. Dolayısıyla O hisselerin de potansiyelini ve istikrarlı değer kazanma potansiyelini ortadan kaldıran hareketler bunlar. Onun yerine yani bir hisse 3 gün %10-10 tavan tavan gidebilir mi? Ne oldu da %30 arttı 3 günde? Açıklama yok, yatırım yok, kar yok, bir şey yok. Dolayısıyla bu tuzaklara düşmeden hızlı düşen, hızlı yükselen, hızlı düşer ikazını da kulağınıza küpe yaparak hareket ettiğinizde borsada Şubat ayının başından itibaren ortasına doğru hızlanacak olan bir bilanço dönemi olacak. Bilançolar açıklanacak. Burada başta bankalar olmak üzere holdingler, sanayide biraz karlar düşecek son çeyrekte bilanço satışlar düştüğü için. Ama hizmet sektörlerinde, ulaştırmada, iletişimde pek çok sektörde göreceğiz ki gıdada yine bilançolar, pırıl pırıl bilançolar ve bu hisseler, bu sektörler yeniden o bilanço etkisiyle tabii açıklandığında değil, açıklanmadan önce bu satın alınır ve yükseliş olur. Ben bilançoya doğru bir zirve daha bekliyorum 5350-5550 arasında ama bilançolara yaklaştıkça belki geçen dönülen 6100 zirvesine doğru yeni bir hareket gelebilir. Bu açıdan Borsa İstanbul'da 5218'i yarın, bugünkü kapanışla yarın açılışta artıda bir açılış olacağını gösteriyor. 5218, 5272, 5283, 5358 dirençlerini takip edelim. Aşağıda 5132, 5094, <clears throat> affedersiniz 5045 destekleri var. Anormal bir şey olduğunda 4890, 4720 ana bölgeleri, dipleri bizim için önemli. Burası da geçilirse bilin ki işler daha da zorlaşacak ama borsada ben özellikle seçim tarihi ilan edilene kadar fırsatların devam edeceğinin altını çiziyorum. Kademeli olarak borsada portföyler azaltılabilir. Sepetteki ağırlık azalabilir ama henüz o noktaya gelmedik. Hala %55-60 oranında portföy hisse senediyle yola devam edilebilir. Aslında Borsa İstanbul etrafında lütfen kulaktan dolma bilgilere değil, teknik ve temel analizi dikkate alarak yolunuza devam ederseniz çok daha önemli fırsatlar var. Yani enflasyona dayalı bir güncelleme olacaktı zaten. Fiyatlar ucuz kalmıştı dolar ve TL bazında. Özellikle geçmişi olan kurumsal, güçlü bilançolara sahip şirketlere yönelirseniz bunun karşılığını alırsınız. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Perşembe akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.